Evet sayın izleyenlerimiz, e, şu anda Bafra Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz. Burada Anadolu Pirinççilik e, fabrikasındayız. Yanımızda ise Anadolu Pirinççilik Yönetim Kurulu Başkanı e, Sayın Muharrem Göksel var. Konu tabii ki şu anda dünyayı kasıp kavuran bir korona virüsüyle ilgili ve burası da gıda yeri olduğu için alınan önlemlerle ilgili e, Sayın Muharrem Göksel, Anadolu Pirinççilik Yönetim Kurulu Başkanı bir önemli açıklama yapacak. Neler yaptılar, bundan sonra neler yapacak, her şeyi devletten beklenmemesi gerektiği konusunda bize ayrıntılı açıklamalar yapacak. Evet efendim, ilk önce kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum bize vakit ayırdığınız için. Özellikle bu hijyen konusunda biraz hassas davranmak istedik. Şimdi sağ olsun devletimiz iktisadi, mali, tıbbi açıdan her türlü önlemleri alıyor. Bizim sağlığımız için gereken her türlü önlemi alıyor. Ama biz de devletimizin yanında olmak için onun gösterdiği yolda hareket etmemiz lazım diye düşündük. Ve bu işin çıktığından on birindeydi ayın zannediyorum Mart'ın. on birinden beri çeşitli önlemler almaya başladık.
Bunun e, kısaca anlatmam gerekirse hijyenik olarak ilk önce maskeden, eldivenden, işte boneden ve e, ayaklarımıza geçirdiğimiz şeyler de dahil olmak üzere tüm her şeyi aldık. Arkadaşlarımıza bu işin hassasiyetini anlattık. Bu işin hassasiyetini anlatırken neyi düşündük? Şimdi bu hastalık bizim toplumumuzda hani başa gelmeden anlaşılmıyor ya. Bu hastalık aslında şöyle bir hastalık. Farz-ı mahal ben hastalandım. Benim en sevdiklerime bulaşacak bir hastalık. Bunu anlattık çalışanlarımıza. Siz en çok kimi seviyorsunuz? Kimisi kızımı, kimisi oğlumu, kimisi annemi, kimisi babamı. Bu hastalığı eğer bu sevdiğin kişiye bulaştırmak istemiyorsan burada hijyen kurallarına uy. Gelip giderken de maskeni tak, hijyen kurallarına uyarak hareket et dedik. Şimdi biz sonuçta bir gıda üretiyoruz. Bir fırıncı değiliz ama pirinç bakliyat üretiyoruz. Pirinç de insanların en çok tercih ettiği kuru gıdalardan birisi. Biz buna bu hassasiyetle davranıyoruz. Ola ki ne olur ne olmaz vatandaşa bu virüsü bulaştırma sebebi biz olmayalım. Vicdanen rahat edelim diye yapıyoruz. Ha bunun ne maliyeti var? Emin olun hiçbir maliyeti de yok. Yani buna diğer arkadaşların da, gıda üreten arkadaşların da gayet kolaylıkla yapacağını düşünüyorum. Ama bizde şöyle bir sıkıntı var. Biz istiyoruz ki kaymakamlık bize desin ki şunları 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 yap, yapalım. Valilik desin ki bunları bunları yap, yapalım. Sağlık örgütleri şunları yap desin de. Hayır, televizyonda her gün anlatıyor. Sağlık Bakanımız anlatıyor. Cumhurbaşkanımız anlatıyor. Diğer ilgili olan herkes anlatıyor. Bizim yapmamız gereken bu virüsün yayılmasını önlemek. Bunun için yapılması gerekenler de belli. Biz bunları burada harfiyen uygularsak hem birbirimize yardımcı olmuş oluruz hem de devletimize yardımcı oluruz. Her şeyi devletten beklemenin ben doğru olmadığını düşünüyorum.
Evet, e, şunu söyleyeceğim. Şurada görüyoruz, e, bakıyoruz. E, sadece bu bonelerden veya eldivenden, maskeden ziyade başka ne gibi önlemler aldı? Dezenfektan olayı.
Selis, evet.
Evet.
Ee, mesela e, dün yaptık, bugün de yaptık. Solüsyonla her yeri yıkıyoruz.
Evet.
Yani nereyi yıkıyoruz? Pirince değmeyecek. Yani diğer satıların hepsini yıkıyoruz. Pirince değerse pirinç bozulur. Pirince sonra atık madde bırakabilir.
Evet.
Yani kimyasal bırakabilir. Onun dışında bütün gördüğünüz satıkların hepsi yıkanıyor. Akşam giderken burası yıkanacak, gideceğiz. Er, ertesi gün akşam bir daha yıkanacak, bir daha gideceğiz. Her akşam solüsyonla yıkıyoruz.
Her akşam sonra yıkıyorsunuz.
Evet. Yazıhanemizi de aynı şekilde. Yazıhanemize giriyorsunuz mesela. Orada e, hijyen e, sıvılar var. Hijyen sıvıları elinize sıkıyorsunuz, sürüyorsunuz. Ondan sonra yazıhaneye giriyorsunuz. O ayaklarımızı da yine aynı yapıyoruz. Yani burada mümkün derece mikrobu taşımamaya çalışıyoruz aslında.
Evet başkanım, bu koronavirüs olayı çıktı. Tüm dünyada çıktı. Peş peşe ölümler de var. Ee, e, İtalya'sıydı, İspanya'sıydı.
Evet.
Tabii bizde de Sayın Sağlık Bakanımız otuz yedi olarak dün gece olarak açıkladı, açıkladı.
Hı hı.
Fakat özellikle de sizler de bir e, Sadece iş insanları değil, e, yapmış olduğunuz diğer sivil toplum örgütleriyle çalışmalarla da bir ivme yarattıymışsınız.
Hı hı.
Siz de tabii buradan seslenirseniz, yani hükümetimiz, devletimiz diyor ki evde kal, yaşlarımıza özellikle diyorlar.
Evet.
Fakat e, bu konuda ne diyeceksiniz yaşlara?
Şimdi aslında tabii ki sadece yaşlılar olarak dememek. Niye? En büyük risk grubu yaşlılar olduğu için bunu devlet böyle açıklıyor. Tüm herkesin mümkün derece evlerinde kalması lazım. Ha iş icabı dışarı çıkıyoruz. Dışarı çıkanların da tüm hijyen kurallarını harfine uyması lazım. Ama çok aciliyet yoksa da evden çıkmaya gerek yok. Evde kal, mutlu kal.
Evde kal, mutlu kal diyorsunuz.
Yani bence doğrusu bu. Ama çıkmak zorunda olanlar var. Bunlar da hijyen kurallarına uyması lazım. Bir şey daha söylemek istiyorum. Özellikle toplu taşımaları kullanmayalım. Yürüyerek gidelim gideceğimiz yere. Şurası ne kadar bir yer ya? Her yere yürüyerek gidebiliyor. Hususi arabası herkesin olmayabilir. Hususi arabasını kullan demek abesle iştigal ama mümkün derece toplu taşımaları kullanmayalım. Hem de spor yapmış oluruz ya. Sağlığımıza da faydalı. Yürüyerek gidelim.
Evet, demin ki anlattığınızı kameramıza bakarak en son o kli-, klişe lafımızı, evde kal şeyimizi. Evet.
Ee, şey mi, sloganı mı diyorsun?
Sloganımızı diyelim.
Evet, evde kal, sağlıklı kal, mutlu kal.